Altın bugüne nasıl başladı ona da bakalım.
Bakalım. Bir süredir bakalım.
Hem borsaya da bakalım, altına da bakalım. Bir süredir bir düşüş
Evet, altınla verdiler. Ons altın 4000 doların altında seyrine devam ediyor. O 4000 doların çok üstüne çıkmıştı hatırlarsan. Bir zirveyi görmüştü. 4300 dolarları görmüştü. Dolayısıyla oradan 300-400 dolarlık bir geri çekilmeden bahsediyoruz. Bak çok hızlı bir geri çekilme oldu. Yani hızlı bir artış oldu. Yani bir anda Eylül-Ekim aylarında hatırla burada her gün altında rekordan bahsediyorduk. Dolayısıyla inişte hızlı oldu. Yani ne kadar hızlı çıktıysa o kadar hızlı indi. Ve burada şimdi biraz patinaj yapıyor. Gram altın da aynı şekilde. Yani ons altın 4300 dolarlara geldiğinde gram altını biz 6000 lirayı geçti diye haberler yaptık burada, konuştuk. Dolayısıyla orada da iniş hızlı oldu ve 5400 liranın da altına geriledi. Dolayısıyla orada da bir patinaj şu anda devam ediyor. Ufak inişler, ufak çıkışlar devam edecek. Öyle gözüküyor ki hani bu ay böyle bir dalgalanmayı göreceğiz. Ondan sonra işte Fed'in faiz kararlarıyla birlikte ons altında bir hareket ben de bekliyorum. Dolayısıyla bu işte Çin'le görüşmeler vesaire, bu ticaret savaşları azalma ihtimali bir şekilde altını etkiliyor. Biliyorsun altın hani kaosu sevdiği için söylüyorum bunları. Dolayısıyla ama genel trende baktığın zaman artış trendi devam ediyor altında da. Ama bu iniş çıkış bu ay öyle gözüküyor ki devam edecek. Ha, almalı mı satmalı mı? Eğer uzun vade düşünüyorsanız her fiyattan alabilirsiniz. Yani daha düşük alırsanız, çünkü bir mal alırken kazanılır. Daha düşük alırsanız daha çok kazanırsınız. Yüksekten alırsanız çok beklemezseniz daha az kazanırsınız. Ama uzun vade düşünen herkes için her fiyat alım fiyatıdır. Satmalı mı? Yani sen şimdi araba alacaksan, ev alacaksan, altını da yılbaşında 2000 liradan, 2900 liradan aldıysan kârdasın zaten. O kâr da sana yetiyorsa satabilirsin. Ama ben satayım daha da çok düşecekmiş, sonra düştüğünden alayım gibi bir hani böyle alım satımdan kazanayım diyorsan o altında olmuyor maalesef. Onu uzun vadede düşünmek lazım. Borsayı da istersen bakalım.
geliyor.
Borsada da küçük düşüşler yaşanıyor. 11.000 puanın üzerinde ama kalmaya devam ediyor borsada. Yatay bir seyir bugün de devam edecek. Öyle gözüküyor. Dediğim gibi bilanço dönemi geldi. Yıl sonu yaklaşıyor. Şirketlerin ciddi karlılıkları geliyor. Dolayısıyla bu karlılıklar da borsayı yukarı doğru taşıyor.
O zaman yükselişte başladı her iki hem altın.
Evet, bak az önce altın 5300'lerdeydi. Tekrar 5400 liranın üzerine çıktı. Evet.
Peki, takip ediyor olacağız.